Saygıdeğer Üsküdarlar, burası Kirazlıtepe. Kirazlıtepe'de kentsel dönüşüm tam gaz devam ediyor. Ayrıca Kirazlıtepe'de 1151 ada 98 nolu parsel, 1151 ada 136 nolu parsel, 1151 ada 133 nolu parsel bölündü, küçüldü. Sıra resmi olmasına geldi. İnşallah en kısa zamanda bu parsellerimiz resmi hale gelecek. Dünyanın en güzel ilçesine, dünyanın en güzel mahallesine yatırıma bekliyoruz. Saygıdeğer kardeşlerim, buradaki vatandaşlarımız dünyanın en şanslı insanları. Bunlara devletimiz, hükümetimiz, bakanlığımız, belediyemiz hiç tapularına bakmadan kaç tane dairesi varsa onlara o daireleri verdiler. Böyle bir şansı Allah herkese nasip etsin. Biz işimizi şansa bırakmayacağız. Beklenen büyük Marmara depremi gelmeden bu binalarımız çürük. Bunların yenilenmesi için el birliğiyle hareket edeceğiz. Burada en önemli kriter şu. Emsalimiz 1.5'e geçiyor. 100 metrekare tapumuzun karşılığında 150 metrekare inşaat hakkımız var. Binalarımızın hiçbir anlam ve önemi yok. Önemli olan tapudur. Değerli kardeşlerim, bugün 1 metrekare tapumuzu 1600 TL ile 2200 TL arasında alabiliyorsunuz. Örneğin 100 metrekare bir tapu aldınız. 200 bin TL para ödediniz ve o tapuyu müteahhit firmaya verdiğinizde karşılığında size 80-85 metrekare daire verecek. Peki soruyorum sevgili Üsküdarlar, şimdi bu TOKİ'mizin yapmış olduğu bu güzel konutlardan 1 milyon 200 bin liraya mı daire almak istersiniz? Yoksa 100 metrekare tapuya 200 bin TL, 250 bin TL verip daire mi kazanmak istersiniz? Karar sizin. Emlak uzmanı diyor ki borsayla, faizle, dolarla